Merhaba arkadaşlar, ben Albatros Team'den Yiğit. Yeni bir Outlast bölümünde sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Macera, korku, heyecan kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Bugün kuzenim Berk de yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Ve yavaştan başlayalım. Bugün o, o oynayacak biraz daha Outlast'i. Benim ellerde sıkıntı var. Başlayalım arkadaşlar. Umarım <laughs> korkusuz bir bölüm olur. Evet. Burada kalmıştık, yapamamıştık biliyorsunuz. Bu sesi hatırlıyoruz hepimiz. Takıl bak ortalığa. Kontrol edelim kapıları. Yok burada bir şey yok. Buraya bak. Yok bir şey.
Oğlum sesler geliyor bak, ben korkmaya başladım.
Sağlık olsun.
Lan lan lan.
C T R L'ye bas, yat yere. He? Lan oğlum. Gir yatağına bak, bak kapıya bak. Kiliden koş.
Görmüyoruz. Yemin ediyorum görmüyorum.
Lan niye çıktı?
Dur.
Koş oğlum, şimdi görecek, dönmesin arkasına. Lan oğlum yol yok burada. Gir gir gir.
Baba!
Oğlum.
<laughs>
<laughs> Gir yatağın altına tekrar. Direkt sana geliyormuş.
Vallahi uçarım ha. Oh, bu ne? <laughs>
Kaç kaç kaç.
Bura ne lan?
Oğlum. <laughs> Üstte yer var ha. Bravo bravo.
Gelmez değil mi?
Herhalde bakalım.
Kamera.
Kamerayı açma boşuna, açma, pil gitmesin. Oy. Zıpladı. Güzel. Böyle bir ortalığa bak da.
Lan.
Abi ya.
Şimdi nereye gideceğiz?
Oğlum ne bileyim, bir dön bak bir etrafına.
Bir dakika, biz bu gazı niye kapattık? Ben onu anlamadım.
Bu şey için, asansörün çalışması için bak. Şimdi başka bir kata çıkıyor. Oğlum açma boşuna şeyi, kamerayı.
Lan karanlık yere gidiyor. Abi bir dakika, bu en son ne yap? Bir tane adam vardı değil mi? Biz onu kurtaracaktık. Gazı kes falan diyordu.
Bak yine geliyor bak.
Lan oğlum sus bak. Lan lan.
<laughs> Ne yapıyorsun? Geliyor lan. Lan boş ver kapıyı. Oğlum ışık şey kapı ha.
Vallahi girdim lan.
Oğlum şanslısın lan. Ben olsam beş saat ararım.
Lan.
Ya ay amına koyayım ya. Oğlum orası açılırsa yandık ya, git arkadan ha. Oğlum pil al, pil al. Götümüze girmesin şimdi al. Heh. Işığı kapat. Şeyi tamam. Oğlum ortalık gözüküyor biraz ha. Sıkıntı yok burada öyle çok. Bak solun boş. Girme girme tamam, çık bir oradan, çık. Korktum amına.
Nasıl imkanı?
Oraya ben girmem abi.
Abi. Buraya gelmiştik oğlum daha önce. Niye bir daha geliyoruz buraya ya?
Buraya getirdim.
Oğlum geldik buraya. Çık çık buradan. Hatırlıyorum burayı. Çık çık. Oraya girme zaten, oradan geldim ben buraya. Git git. Sol yap. Asansöre dön tekrar, asansöre. Buraya da geldik biliyorum.
Aa, bura açılmış.
Heh.
Ne oldu?
Ben de onu düşünüyorum. Ne oldu acaba?
Benim...
Ne oldu lan? He.
Lan nereye çıktın?
İn. Nereye bilmiyorum.
Ya oğlum. Buradan dışarı çıkıyoruz lan.
Oğlum git de nereye gidiyorsan git ya. Sokarım nereye gidiyorsan git.
Oğlum hiçbir şey görünmüyor lan. Kamerayı açmaz. Kanka ben köşeden köşeden gideyim.
<laughs> Git git öyle git.
Vallahi çok korktum ha.
Kamerayı açma.
Aa, kapı.
Gir gir kapıdan hiç. Kapat da şimdi bir, bir biri gelir melir amına koyayım.
Lan. Oğlum ya. Dışarı, dışarısı daha kötü oğlum, hiçbir şey görünmüyor.
<laughs> Yine köşeden. Heh.
Gideyim mi oğlum? Ses geldi. Oğlum o neydi lan?
Oğlum sikeyim kaç kaç kaç.
O neydi lan?
Kaç oğlum kaç, bir şey geldi kaç. Gir gir hemen, ne oluyor oğlum? <laughs>
Ne oluyor lan?
Oğlum git ya.
Oğlum biz nereye? <laughs>
Kaç. Evet. Git oğlum lan, arkana bakma, önüne bak, önüne.
Ne oluyor oğlum lan?
Bak yol.
Lan. Lan çıkamıyorum.
Oğlum.
Lan oğlum nereye girdim? Lan çıkamıyorum.
<laughs>
Ah çıktım oğlum, çıktım.
Sağ mı sol mu?
Oğlum yemin ediyorum burada biri koşuyor. Ensemize çarptı bir tane. <laughs>
<laughs>
Bugün cuma enseyi kaza yaptı. Oğlum hiçbir şey görünmüyor. Oğlum orada biri var.
Var var da git git. Saklan hacı, saklan saklan bir yere.
Ya oğlum.
Oğlum şundan aksına maksına saklan. Açacak o kapıyı.
Kapat. <laughs>
Oğlum bir arkana bak sen bir bak.
Gel.
Oğlum ne yapıyorsun lan, kapıyı kim açtı?
Ben işte. Gel.
Git oğlum o zaman, gir içeri.
Buraya çık.
İçeri gir içeri.
Öbür kapıya geç abi. Daha demin girdiğin yere gir.
Orada bir şey yok mu?
Bir bak ortada. Dön. Bir sağına bak sağına. Bir zıpla zıpla bir şey. Tel örgü var oğlum. Dön buradan.
Lan oğlum yine ben dışarı çıkmam ya.
Dön dön. Aa bak şunun üstüne çık, oradan zıpla zıpla bir şey.
Mübarek beş santim zıplıyor. Aa. Sesleri sen duydun mu?
Aç o kapıyı. Karşı, karşı tarafa geçeceğiz. Yanlış yere geldik.
Lan o kimdi lan?
Oğlum bak. <laughs>
Lan kapıyı açmamış. Az önce açık değil mi? Lan yalnız kan lan.
Koş kapa şurayı. Kapa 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 kapa. Dön arkana git.
Gelmeyin lan.
Git şimdi ha. Evet şu an o kapı açılıyor mu? Bak bakayım bir.
Oraya polisi bildiğin
Açılmıyor. Tamam oğlum açılmıyor. Fazla zorlama zorlama zorlama.
sürtmüş kafasına.
Git oğlum buradan tamam. Bak oğlum bu kapı açık bak oradan.
Buradan gitme.
Nasıl mekanlar ya. Yok oğlum kimse orada yok buradan.
Karşıya mı?
<clears throat> Aynen öyle. Buranı sikeyim.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Oğlum.
Aşağı mı atlayacağız?
Dur bir dakika bir. Yok oğlum yakma, daha kötü olur. Kanki.
Hiçbir şey görünmüyor.
Dön arkana, arkanda ne var?
Lan buymuş lan.
Ananı satayım ya. İlk bu çocuğu.
Ya senin ben... Senin ben...
Git git dön tamam dön. Dur dur dur. Bir dön arkana, arkanda bir şey var mı acaba?
Aşağı...
Dur bir bakalım. Tamam aşağı atlayacağız herhalde. Bir atla.
Aa.
Eğil eğil abi.
Oğlum harbi lan bir yere geldik lan.
Oğlum geldik de nereye? Çık çık sağına çık.
Yok kanka çıkmıyor.
Lan oğlum orada bir yer, başka nereye gideceğiz?
Oğlum beş santim zıp. Aa geldim.
Oğlum şu bo borudan mı? Nereye gideceğiz oğlum? Düşme lan aşağı. Oğlum nereye düştün? Arkanı dön tamam yapacak bir şey yok. Oraya çıkacağız herhalde.
Ya yapacağım.
<laughs> Yanlışlıkla buldu.
Aa nereye geldim? <laughs>
Yanlışlıkla yer bulduk. Şu an
Oğlum biz aşağı indik bakalım.
bak o, o mouse'u bırakma bak.
Koşmaya hazır.
Oo.
Ya. Bok yoluna girdik yine. İlk oyunda da girmiştik hatırlıyorum.
Hatırlıyorum. Çok iyi. Merdiven tek şansımız. Birden biri çıkar şimdi. Ama ışık lan. Işıklar geliyor.
Yere bak. <laughs>
Yere bakma boşuna. O, o kendi bakar tekrar. Güzel mekan lan bura tamam.
Yalnız aynen ha. Böyle aydın, aydınlık da olmuyor. Sevmedim bak ben söylüyorum.
Bak birden biri çıkacak yani illaki.
Şöyle bir dursun. Lan! Aa, lan bunlar ilk oyunda da var mıydı?
Vardı da.
Hatırlıyorum değil mi? Bizi kovalıyorlar. Ne diyorsun lan? Şşş.
Ha, arka taraftan gideceğim bu arada. Buradan gideceğim.
Bence oğlum hiçbir şey görünmüyor.
Lan kapı var, hemen gir oradan ama.
Kapıyı da kapatalım.
Dön arkana. Oğlum burada takılsın.
Oğlum biz onların yanına gidiyoruz lan. Oğlum harbi oraya gidiyoruz lan.
Oğlum yapacak bir şey yok. Gidelim ya. Ne yapalım? Gideceğiz artık. Sağlık olsun.
Oradalar lan. Lan. Şşş.
Bak bir planım var. Dümdüz koş, ne var ne yok bakalım.
Hiçbir şey. Aa şurada var. Gireyim oraya.
Bak senin götüne jopu sokacak şimdi bak. O elindeki neyse.
Bir şey yapma lan. Ama koyayım koş. Geliyor mu? Anasını.
Ananı sikeyim, kafa.
Lan kafa attı lan.
Kafa <laughs> kafa gitti oğlum oğlum. <laughs> Lan oğlum.
Beyler.
Oğlum basket sahası lan bura.
Beyler.
Biz onlara benziyoruz kanka, bir şey yapmazlar bize. Aynı kıyafet var üstümüzde.
Lan oğlum bak senin
<laughs> Bak sen bir aşağı indir mouse'u, aynı kıyafetlerimiz.
bizim mekana gelsin.
Bak. Oğlum git lan git oğlum, sen de kapıyı.
Hızlı çıkmıyor mu oğlum? <laughs>
<laughs>
Ya şu sopa mopa yok mu? Alsın eline vururum onu. Atlayayım mı intihar edeyim? <laughs> Ne var oğlum, kurtulduk biz.
Yok açılmaz oğlum.
Arkada kapı açık. Demek ki oradan geliyoruz. Bakayım.
Notu al git. Zaten o notu da anlamıyoruz. İngiliz, Türkçe yapamadık.
Okuyayım belki anlarım lan.
Çok uzun çok uzun notlar. Ya kapa kapıyı ya. Diğer taraftan gideceğim ya. Allah'ım. Ay bu oyunu yapanlar helal olsun ve bir tane daha korku oyunu çıkıyor arkadaşlar. Onu da çekmeye başlayacağım, haberiniz olsun.
Hangi?
Soma diye.
Lan si... Anladım lan, ne ara çıktı lan oraya? Bu döver mi lan bizi? Ben korktu gibi.
Sikerim çık ya. Çık oğlum, biz neler gördük.
Bir tane ayı vardı. Hatırlıyorum.
Gitti ya amına koydum. Ay soldan soldan gitti.
Ha attı en baş.
Ha?
Oğlum bunu ne çıktı lan? O nereden kaçtı?
Ya ve onlar mal oğlum, deliler lan, onlar kaçar, biz geç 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 konuşur o, geç.
<laughs>
Aynı kıyafet oğlum, bir şey yapamaz.
İşte atamıyoruz.
<laughs> Şimdi aç da kapıyı hiç o. Geç burayı burayı.
Oğlum pil yok ya.
Amına koyayım herkes. İşte. Bunu sevmedim.
Ne oluyor lan bu?
Sıkışıyorlar mı lan acaba, ne yapıyor? Abi bu nasıl bir mekan? Sola...
Kanka lan ne oluyor lan?
Bence sola gideceksin, sola sola. Beyler lütfen gir gir gir.
Beni de al lan. Beni de al lan.
Beni de al ne lan? Yarrağı yedik şu an. Diğer kapıyı aç. Şu an harbi yedik ama. Aç şu amına koyayım. Geç git. Direkt bak oradaki kapıya, hiç gördüğün kapıya gir amına koyayım, sikerim. Oh be. Bu ne oğlum? Aa konuşuyoruz.
Keleş gibi bir şey. Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim, bu kim lan? Oğlum. Bizim gibi lan bu da insan.
Ne koyayım? Oy.
Oğlum sen hazır dur da. Efendim. Dur Wyland Park. Ay ay diyor bir şey ya. Play alone. Seni sikerim ha. Seni sikerim çocuk. Hayırdır lan? Her şeyi sen mi yapıyordun lan burada?
Do me a favor and die here, Park.
Öldürecek bizi.
Oğlum bu ses neydi?
İşte diyorum ya, ayılar geldi korktu gitti. Gir şu kapı vardı orada bir tane. Oradan gideceğim. Saklan saklan amına koyarım. Highland Park'ında da markını da sikerim. Saklan. Kanka bak git oraya, Q'ya bas. Bırak bırak bırak, hiç hiç çıkma. Ananı sikeyim.
Lan yakaladı mı?
Kaç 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 kaç.
Lan geçemiyorum lan!
Kaç kaç. Kaç, sıçtık amına koyayım, sıçtık.
Allah!
Öldük ya.
Oğlum geçemedik.
<laughs> Ayı geldi ayı.
Niye baktırdın oğlum bana?
<laughs>
Q'ya baksın.
Q'ya basınca böyle kafayı çıkarıyor. E, E'ye basınca.
Tamam.
Ha. Kaç hemen oğlum, kaç, tamam geç, bir şey yapma. Kanka geldiği an açtığı kapıdan koşalım. Bak, bekle. Q'ya bas. Bak bir, iki, üç. Koş lan, bomboş oraya, koş koş.
Ben He bomboş.
Oğlum. Şimdi koş, şimdi koş. Koş koş, boş oğlum. Gördün mü nasıl gideceğini, koş. Koş koş oğlum, ne yapıyorsun, koş. Koş. Bismillah koş. Hiç bakma arkana, arkana bakma, arkana bakma.
Usain Bolt! Ben geleyim dur.
Koş. Lan sola sol, atla atla. <laughs> Piç o da amına kodumun piçi. Gitti kapıyı. Koş koş koş, nereye bulursan git amına koyayım.
Nereye? Ne oluyor lan bu?
Exit git git gir aradan. Tamam o oradan geçemiyor.
Oğlum yalnız var ya.
Bir baksana sağına, gelmiş mi amına koyayım. Bakma sağına.
Gel gel.
Ya oğlum git git, tamam ıslık da çalan git. Sus sikerim. Bize kapıyı kapatanı bulacağım ben. O, o kapı açılır da. Tamam bir sikim yok ya.
Oğlum ölmemiş lan bu. Lan silah var mı?
Ya oğlum bırak insanları ya, biz kendimiz kurtulalım, sikerim insanları ya.
Lan silah varsa alacak.
Alınmıyor alınmıyor. Silah bile alınmıyor ya. Şu şeyi kapat, gözüküyor.
Lan bu rahip değil mi?
Rahip öldü oğlum.
Bu rahip.
Bu bu rahip değil oğlum. Rahip öldü. Bu onun kıyafetini giymiş ama.
Oğlum bura... Lan oğlum lan. Ben burayı birinci bölümde hatırlıyorum lan.
Ben de o kırığı hatırlıyorum oradan. Fuck you diyor oğlum. Şşş. Lan kime şekil yapıyorsun?
Ya oğlum buraya gelmeyeceğiz. Çık çık, burada bir işimiz yok bizim.
Dolap var lan. Sikir.
Al şunu siktir git buradan ya. Sikerim dolabını ya. Ben de seni sikeyim.
Fuck.
Orospu çocuğu, ben de seni sikeyim.
Oğlum fuck you diyor ya.
Git şuradan git. Ay yavrum dedik.
Tamam.
Ya oğlum bu her kapıyı kapatıyor, sokarım ama.
Oğlum beni de alsaydın.
Vay amına koyayım, kastı lan. Burayı hatırlıyor musun? Ayılar vardı.
Aa. Sopayla dövüyorlardı.
Aynen ama bak o, o yolu kapatmışlar. Sola gideceğiz, sola. Açma bakayım, ayı mayı çıkar.
Ben pil arıyorum.
Sen de ne göt varmış amına koyayım ya. Tamam ini.
Ne olacak oğlum? Çıkınca düşünürüz de. Oğlum çok kötü lan. Buraya ne?
Yok yok. Düz düz.
Ne oldu? <laughs> Çok kötü yere gidiyorum.
Koş oğlum bak, arkana bakma, koş.
Lan arkadaymış.
Arkana bakma dedim, koş oğlum. Koş.
Nereye gidiyoruz?
Dön bir yere amına koyayım ya.
Lan yakaladım.
Ya. Neyse neyse arkadaşlar, burada bölümü sonlandıralım.
Oğlum o nereden çıktı?
Bir dahaki bölümde buraları yaparız. Arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.